Çocukluk hayalim dediği Galatasaray'a kavuşan İlkay Gündoğan, yıllardır beklediği özel günün formasını babasına ayırdı. Süper Lig'in 8. haftasında Beşiktaş'la karşı karşıya gelen Galatasaray'a 1 puanı kazandıran gol İlkay Gündoğan'dan geldi. Maçın önemli bölümünü 10 kişi oynayan Cimbom ilk yarıda istediği performansı sergileyemese de ikinci yarıda baskı kurmayı başardı. Ön alan baskısıyla rakibini hataya zorlayan Galatasaray'da İlkay Gündoğan da golle tanıştı. Galatasaray kariyerindeki ilk golünü atan İlkay Gündoğan yıllardır beklediği ana kavuştu. Çocukluğundan bu yana Galatasaraylı olduğunu dile getiren tecrübeli futbolcu bu özel formasını da özel birine ayırdı. Hem Liverpool hem Beşiktaş karşısında gösterdiği performansla klasını konuşturan İlkay'ın derbi maçı formasının da talibi çoktu. İlkay forma taleplerinin hepsini kibarca geri çevirdi ve bu özel formayı babasına ayırdığını dile getirdi. Diğer yandan İlkay Gündoğan'ın 1-1 beraberliği sağlayan golü, sarı kırmızılı ekibin Beşiktaş'a karşı kaydettiği 500 gol olarak kayıtlara geçti. Yazı boyutu küçük normal orta büyük ekstra büyük. Ana sayfa yazı boyutu paylaş kaydet görüntüle, günün önemli manşetleri.